Çok mutluyum ki yeni bir fırsat oldu ki ayrı bir konu ile kenarınızda olam. Şimdi e, kan koyulaşması ya kan e, konsantrasyonu e, bizim vücudumuzda çok sıkıntılara sebep olur. Bazen arkadaşlar bana şikayet edirler ki vücudumda çok karıncalanmalar olur, çok uyuşma olur bacaklarımda. Hemen ki bazen arkadaşlar deyirlər, e, namaz kılınca oturunca bacaklarım çok uyuşur. Ya e, bəzən deyirlər çocuklarımızın burnundan kan açılır. Çocuklarımızın e, göz tənbəlliyi var. Ya hətta bəziləri bel ağrılarından, bacaq ağrılarından, e, hətta dizlərinin ağrı, ağrılarından e, şikayet edirlər. Ya hətta çok kardeşlerimiz deyirlər biz banyodan çıxanda vücudumuz çok kaşınır. Ya vücudumuz, e, cildimiz çok koyulaşır. Ya vücudumuz bir yere değende çok e, koyulaşır. Ya omuzumuzun içi çok kızarır. Ö- özellikle her zaman elimizi yıkayırıq ya banyodan çıxırıq, omuzumuzun içi çok. Bunlar hepsi bizim vücudumuzda kan koyulaşmasının əlamətleridir. Yani eğer biz bunlara dikkat etmeyək, eləyə bilir bu koyulaşma pırtılaşmaya da səbəb ola və Allah eləməsin bu qan pırtılaşması eləyə bilir e, kalp krizlərinə, beyin kanamalarına da səbəb olabilir. Ama biz eləyə bilirik çok kolay yollarla bunlara e, yardım edək və bunlar bizim vücudumuzda azalsın. Güzel kardeşlerim, bunları vücudumuzda azaltmaq üçün en önemli konu oksijendir, yeterli nefes almaktır. Çünkü bizim vücudumuzda o zaman kanımız koyulaşar ki yeterli oksijen bizim vücudumuza gitmeye. Ve çalışacağız ki oksijen yeterli vücudumuza alaq. O neyle? Nefes egzersizleri ilə, bol bol derin nefesler almaqla, nefes egzersizleri ilə vücudumuza yeterli oksijen alacağız ta kanımız koyulaşmaktan kurtarsın kendisini. Bəs bu mühüm konudur. Hatta o insanlar ki mesela köyleri, şehirleri dağların başındadır. Orada da oksijen az olur. Bu e, sıkıntı, bu kan koyulaşması bu insanlarda da ittifak düşebilir. Yani oksijen o kadar önemlidir ki hatta o insanlar ki uca da, dağların başına gidiyorlar ya köyleri e, dağların başındadır. Onlarda da bu sıkıntı olabilir. Yani bu oksijen eksikliği bizim vücudumuzda bir əsl səbəbdir. Pəs buna kesin dikkat edeceğiz.
E, yəni hər zaman vücudumuzda yorğunluq oldu, halsızlıq oldu. Kesin burada oksijene dikkat edelim. Çünkü oksijen eksikliği sebep olur ki o halsızlık, mutsuzluk, enerjisizlik olsun ve o da sebep olacak ki kanımız koyulaşsın ve çok sıkıntılar qabağa gelsin. Bəs nəfəsləri, dərin nəfəsləri, yetərli oksijen almanı heç zaman unutmayacağıq. Çünki bizim vücudumuz dünyada her şeyden çok oksijene ihtiyacı var. Bəs bu bir mühüm konu. Ee, ondan sonra güzel kardeşlerim, hareket, spor bu konuda çok çok önemlidir. Biz yeterli spor yapmasak, hareket yapmasak bizim vücudumuzda çok sıkıntılar e, qabağa gələr və bizim vücudumuzda e, qanımız kuyulaşar. Pəs istəsək qanımızın kuyulaşması aradan getsin, yetərli hərəkət yapacağıq, yetərli spor yapacağıq. Yeterli spor ve hareket sebep olacak ki bizim kanımız kuyulaşmasın. Buna da çok ciddi dikkat edək. Bunlardan əlavə, onlar ki mizaçları çox sıcaqdır, onlar eləyə bilirlər, həcəmət ya sülük yapmaqla da qan kuyulaşmasını azaltsınlar. Və bu da bir noktadır. Onlar ki vücudları çox sıcaqdır, yəni yüksək səfravidirlər və səfra yaşlarındadılar. Bunlarda da kan kuyulaşma olur və bu sıcaqdan e, kaynaklıdır. Kesin bu kardeşlerimiz bol bol su içecekler, bol bol derin nefesler yapacaklar, sikencevin kimi maddeni çok tüketecekler, meyve, yeşillik tüketecekler ve yeterli serin su içecekler yazda ki vücutlarında bunların e, kanları pırtı, pırtılaşmasın ve kanları kuyulaşmasın. Bir ayrı nokta ki e, var, maalesef bizim vücudumuzun aşırı soğukluktan da kaynaklı olur. Bizim vücudumuzda e, yüksek seviyede belgem çoxalsa, e, bu da sebep olacak ki kanımız koyulaşsın ve bizde bu sıkıntı yaratsın. Pes her zaman mizacımıza uygun yaşam tarzı, beslenme tarzını unutmayacağız. Bu çok önemlidir. Hala her nokta, her e, sebebe göre bizim vücudumuzda kanımız koyulaştı ve e, bizde bazı sıkıntılar yarattı. Ne yapalım? Şimdi e, eləyə bildik güzel kardeşlerim. Dedim bu derin nefeslerin kenarında bu e, altı altın kurallar ki insanın sağlığında çok mühim rolü var. Onun kenarında eləyə bildik.
Nar tüketək. Evet, nar çox-çox faydalıdır. Özellikle onlar ki qanlarında kesin koyulaşma var, qanlarında pırtılaşma var. Tavsiye ederim kırk beş gün her gün unutmadan e, günde bir böyük su bardağı nar suyu içsinler. Kahvaltıdan bir saat sonra bir bardak nar suyu içmek bu e, kan pırtılaşmasını, kan koyulaşmasını önlemekte çok çok yardımcı olar bize. Bunu e, kesin dikkatinize alın ve bir kırk beş gün yapmak bize bu sıkıntıdan kurtarar. Kanımız ki pırtılaşmadan ve koyulaşmaktan kurtardı, bizim vücudumuz sağlığa tərəf e, hareket edecek ve bizim vücudumuzda çok sıkıntılar, örnek verim, hem burnumuzun kanaması ya göz tembelliği ya hatta bazı çocukların e, iyi büyümemelerin sebebi, boy aşmaların aşmamalarının sebebi bu kan koyulaşmasındandır. Ve bunları çocuklarımıza vermekle de sebep olur ki o çocuklar ki e, boyları çok ucalmır, onlara yardımcı olaq, ya çocuklar ki e, göz tembellikleri var, onlara yardımcı olaq, ya hətta onlar ki diqqət dağınıqlıqları var, e, bu ona çox-çox yardımcı olar. E, bəs buna inşallah dikkat edelim, narı unutmayalım ve şimdi de tam mevsimidir, bol bol tüketelim ve e, istifade edelim ki vücudumuzu bu şikayetlerden koruyar. Bu nar əlavə ki bizim kanı koyulaşmadan koruyar, bizim vücudumuza çok e, bol bol antioksidanlar da yetirer. Onların kenarında sevgili kardeşlerim, bakın e, kırmızı biber, ya zerdeçal, ya zencefil, ya havulcan, bunlarda da çünkü salsilatlar var. Bu salsilatlar koymaz bizim kanımız koyulaşsın. Salsilatlar hemen aspirin ki kullanırız, bir no salsilattır. Ve dedim kırmızı biberin, zerdeçalın, zencefilin, hevilcanın, bunların içinde yeterli salsilatlar var ve bizim vücudumuzda yeterli günlük gıdalarımızda bunları tüketsek bizim kanımızı koyulaşmaktan koruyabilir. Ya size söyleyeyim, ee, sarımsaktan. Sarımsak əlavə ki bol bol antioksidanlar var. Özellikle bunun içinde E, bir mineral var ki bizi çok kanserlerden ve e, sıkıntılardan koruyar. Bizim kanımızın sulaşmasında ve kanımızı e, koyu olmadan çok iyice koruyar. Kesin onları da e, tüketək və istifadə edək. Ondan əlavə gözəl kardeşlerim, bakın e, siz bu kürü ki söyledim, nar kürü bir tane de eləyə bilirsiniz. Mesela e, indi bir iki aydan sonra nar mevsimi bitecek. Ya maksimum üç ay piyasada olacak. Ayrı zaman eğer bu e, kan koyulaşma olsun ne kullanasınız? O zamanlar bakın hünnap ve kekik çok harika ve muhteşemdi. Bunları ikisini birlikte demleyin ve e, kahvaltıdan bir saat sonra içebilirsiniz. Bu hünnabla kekiki, dar kekikini eleyebilirsiniz. E, ayrı zamanlarda e, her zaman kullanasınız. Özellikle akşam uyanda da kullanabilirsiniz. Ki uykuya da çok çok iyi olur. Ya sabah kalkanda da tüketebilirsiniz. Çok çok harika olur. Yani o kardeşlerimiz ki hem kan koyulaşması var onlarda, hem karaciğer yağlanması var onlarda, ya hatta vücutlarında trigliserit, kolesterol da yüksekti. Kekik ile hünnab çok harika ve çok muhteşemdi. Ama o zaman olur ki eğer çok yüksek seviyede var, kırk beş gün bunu unutmayın. Her gece uyanda için, ya sabah aç karnına için, ya sabah kahvaltıdan bir saat sonra bunu demliğin için çok çok faydası olur. Hem bizim kanımızın koyulaşmasını aradan aparır, hem bizim vücudumuzda e, bu şikayetler aradan aparır. Ya hatta onlar ki huzursuz e, bacak sendromları var. Bunlar hapsi eləyə bilir. E, qan koyulaşmasından ya karaciğer yağlanmasından ola. Kesin bu hünnabla kekik kürünü unutmayın ve her gün eləyə bilirsiniz, yaparsınız. kırk beş gün yapın ve e, isteseniz bir iki ay sonra gene bir kırk beş gün tekrar edin. Ya gene gördünüz gene var, gene bir bir ay sonra, iki ay sonra gene tekrar edin. Çok çok inşallah faydasını görürsünüz. Siz zencefilden, havılcandan, kırmızı biberden, zerdeçaldan əlavə e, bu gerçek seylan tarçının da demleyip içməz səbəb olur ki, e, sizin vücudunuzda bir e, kokarin maddesi ki var. Bu kokarin madde e, Tarçında səbəb olur ki, bizim qanımız e, pırtılaşmadan və koyulaşmadan korunsun. Siz hətta yemeklerinize de biraz tarçını atabilirsiniz yemek pişirəndə. Ya çayıza biraz atmaq səbəb olacaq ki, hər zaman qanınız sağlıqlı olsun və qanınız koyulaşmasın. Bəs e, tarçını yemeklerinizde unutmayın. Sen hatta pirinç pişirirsen biraz kes at içine, biraz çorba yapıyorsun, biraz kes at içine et pişiriyorsun, biraz at içine. Kesin bunun çok faydasını görürsen. Bəs tarçını unutmayın. Ya zerdeçal dedik, hem bunda zerdeçalda salsilatlar var, hem kurkumin var. Bu kurkumin bizi Alzheimer'den koruyar, e, Parkinson'dan koruyar, bizi çok diz ağrılardan koruyar ve bu kurkumin ve e, salsilatlar bizim kanımızı sulaştırar ve koymaz kanımız koyulaşsın ve bu kanımızın koyulaşmaktan dolayı hastalıklar bizim vücudumuzda gelsin. Ee, çok meyveler var ki e, bunlarda da çok kan sulandırıcı maddeler var. Mesela ananas. Ananasın içinde borlom, e, borlomin maddesi var ki borlomin maddesi bizim kanımızı sulandırır ve koymaz bizim kanımız pırtılaşsın ya koymaz kanımız koyulaşsın. Ya çok tutları tüketebilirsiniz. E, hatta e, portakal tüketebilirsiniz. Bunların da etkisi var. Ya limonun da etkisi var. Ama bunları ki size söyledim, bunlar daha çok etkilidir. Bunları inşallah e, yaşayışta sokmaqla eləyə bilirsiniz ki, vücudunuzda kan, kulaş, kan koyulaşmasını e, önləyəsiniz və bunu önləməklə kendinizi çok hastalıklardan kurtarasınız. Dedim, bəzən maalesef insanlar hemen kriz geçirdirlər, e, beyin kanaması geçirirlər, ya vücutlarında çok ağrılar, sıkıntılar olur. Bunlar hepsi e, kan koyulaşmasından olur. Kan koyulaşanda bizim bu ince kılcal damarlarımızdan gidebilmiyor, organlarımızı besleyebilmiyor. Gözlerimiz başlar tembellenmeye, gözlerimiz görürsen iyi yakını görmüyor ee, ve göz sıkıntıları karşıya çıkıyor. Beynimiz beslenmiyor, beyin sıkıntıları karşıya çıkıyor. Kulağımız beslenmiyor, kulak sıkıntıları karşıya çıkıyor. Ama biz gelip bunları e, dikkat etmeyle dedim kendimizi e, gelecek çok hastalıklardan koruyabiliriz. Yani bu zerdeçal bir şeydir ki her yemeklerde tüketebilirsiniz.
Z- tarçın ya zencefil her yemeklerde tüketebilirsiniz. Ya e, siz bir belə günde çay içiyorsunuz. Günde bir bardak da e, kekik hünnap çay için. Ne olur? Çok da iyi olur. Bunu yapın inşallah, e, faydasını vücudunuzda görün ve bu küçük addımlar çok e, ne harcı var, ne bize çok e, para harc edeceğiz, ne bize ayrı zəhməti var. Sen ki çayı demliyorsun, bir defa da çam yerine gel hemen hünnabla kekiki demle. Ya tarçın ile zencefili demle. Ya e, yemek yiyende taze kırmızı biber ekle üstüne. Ne bileyim e, yemek yapanda biraz e, zerdeçal içine ekle. Bunlar çok küçük addımdır ama sağlığımızı korumakta çok büyük bir addımdır. İnşallah bunlara dikkat edin. Ta sağlığınızı iyice koruyasınız. Mutlu kalın ve hoşça kalın.